Şeytan Allah'a sığınırım. 93. ayette Kehf suresinde iki seddin arasına kadar ulaştı. İki sed nedir? Biri komünist Darwinist sistem, ikincisi yobazlık.
Maşallah.
Şeytanın iki boynuzu. Yobaz sistem. Yobaz gerici sistem ve Darwinist materyalist sistem. Onların önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Yobazlar anlatsın anlatsın anlamaz. Darwinistler, materyalistler de anlamaz. İstediğin kadar anlat. Anlamıyorlar. İki söz anlamaz ekip. 93. ayette ona işaret ediyor inşallah. Yani Ya'cuc ve Ma'cuc. İki azgın kavim. Biri yobaz takımı, biri de Darwinist materyalist takım.
Maşallah.
Yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Yobazlar, anarşi ve terörü komünistler ve yobazlar çıkarıyor. İki ekiptir dünyada şu an kan dökenler. İkisi sadece. Bak Kur'an'da dikkat çekmiş. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizimle onlar arasında bir sed inşa etmek için sana vergi verelim mi? Dedi ki Rabbimin beni kendisine sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç ve nimet ve imkan daha hayırlıdır. Madem öyle bana insani güçle yardım edin de sizinle onlar arasında bir sapasağlam bir engel kılayım. Bizim de yaptığımız işte Sedd-i Zülkarneyn faaliyetidir. Sed çekiyoruz. Onlar zannettiler ki Müslümanları her yönden budadık. Kolunu aldık, bacağını aldık, gözünü aldık, burnunu kestik, felç ettik zannediyorlardı. Çünkü bilimi almışlar, sanatı almışlar, eğlenceyi almışlar, insani güzellikleri, iyilikleri, her şeyi almışlar. Kendilerine adam var. Müslümanlığı çepeçevre kuşatmışlar. Yani kendi içinde ölü bir sisteme çevirmişler. Felç olmuş bir sistem. Bu sistemin zaten gelişmesini evangelik düşünce, CIA şiddetle istiyor. Onun için birçok ahmağı körüklüyor bu yönde. Çünkü İslam'ın yayılmaması için, İslam dünya hakim olmaması için kavruk ve ölü, kendi içinde donmuş bitap bir sistem olması gerekiyor. Kendi içinde hareket edemeyen bir sistem olması gerekiyor. Yobaz sistemde de zaten Gepto'nun dışında yaşamak mümkün değildir. İleri geri gidemez. Çünkü her şey yasak. Hayatın her yönü ölü. Her yerde ölüm var. Asma, kesme, biçme zaten aklı başına hiç kimse kabul etmez öyle bir şeyi. Adama soracak, diyor ki mesela ben Müslüman oldum, çıksam ne olur? Öldürülürsün diyor. Aa.
Biz bu oyuna son verdik. Bak Başbakanımız ne diyor? Modern dindar gençlik diyor. Niye dindar gençlik demedi? Modern dindar gençlik diyor. Modern gencin özelliği nedir? Dünyanın bütün nimetlerinden istifade eden genç demektir. Kur'an'ı hakkıyla yaşayan genç demektir. Yani bizim modelimiz demektir. Debelenmenin sebebi o. Çünkü bütün kapsadıkları alanları hallaç pamuğu gibi attık. İlimle, bilgiyle, kitapla, konuşarak. <laughs> Mesela bana muhalif olanlar konuşmalarımı en başından en sonuna kadar büyük bir titizlikle takip ediyorlar. <laughs> Kapatamıyor. Kapatamaz da. Yani mesela insan kızıp kapatabilir değil mi? Kapatamıyor. Kelimesi hatta ertesi gün de yeniden banttan bir daha izliyor. <laughs> Öyle bir cazibe gücümüz var. Maşallah Allah'ın vesilesiyle.
Maşallah. Maşallah.
Cenab-ı Allah bizi vesile ediyor yani.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Kendileri müzik dinliyorlar. Eğlenemiyor. Zevk alamıyor. Müzik onlar için bir şey anlam ifade etmiyor. Baktılar ki müzik de bizde.